Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte e, şey dışarı şey blog mu nedir?
Vlog. Vlog değil, vlog, vlog.
Blog çekeceğiz.
Günlük rutin.
Günlük rutin çekeceğiz.
Şöyle. Ver bana istersen.
O yüzden şimdi aşağı ineceğiz. O zaman aşağıya inip gelelim. Ha bu arada biz aşağı indiğimizde ne yapacağımızı söyleyemedik. Belki de bisiklet öğretir bana.
Bisiklet falan öğretirim. Ama öyle olmayabilir. Belki kedim gelir, karamel.
Karamel evet. Benim de köpeğim var arkadaşlar.
Hadi.
Aşağıda kö- bir köpek var arkadaşlar. Siz onu bilmezsiniz tabii. Ee, şu an ay şey orada.
Ver.
Sakın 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 dokun, düşürme telefonumu.
Karamelim orada.
Karamel. Ne yapıyorsun Karamel?
Hadi aşağı inelim. Oo, çok yakın oldum. Hı. Şöyle iyice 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 küçültelim.
Köpeğimi de göstereyim. Eğer köpeğim oradaysa tabii ki.
Hadi gidelim, gel.
Köpüş oradaysa köpüş.
Gel Miroş. Benim telefonum da şarjda olduğu için yanıma alayım mı acaba ya?
Alma alma.
Alayım mı?
Alma alma.
Niye almayayım?
Özge alma.
Belki ben de şey çıkarım vlog.
Hayır.
Kapanana kadar.
Bak hayır.
Hadi gel.
Bir dakika.
Ayakkabını giy bakalım. Ben şuradan anahtarı alayım.
Arkadaşlar biraz çıkartıyor.
Bir dakika. Işığa bassana orada. Bir dakika ya. Sen bunu al. Konuş işte. Ben hemen bir anahtarı bulayım.
Arkadaşlar şuraya koyayım ben. Şunu.
Anahtarı gördün mü?
Ben görmedim. Evde değil miydi?
Gerçekten. Ablam almış olabilir mi?
O zaman ablam bize kapıyı açar. Ne yapabiliriz?
Ve Miraç korona var.
Aa dükkana gideceğiz değil mi?
Ama maske takmıyor. Ben takacağım. <laughs> Sen korona var, maske takmıyorsun ama ben takacağım.
Ne? Aa, iş bacım.
Giyeyim. Ben de giyeyim.
Sen, sen mi maske taktın? Çünkü bahçeye iniyoruz, kapının önüne iniyoruz.
Ben maske takacağım.
Ne maskesi ya? Çocuk delirdi.
Işığı aç.
Arkadaşlar şöyle Özge'nin ayakkabıları var. Biz soğuk suya geldik arkadaşlar. Özge'nin evine geldik.
Burası benim evim. <laughs> Aa, ışığı açık unuttuk.
Orası dedi dedi.
<laughs>
Hangi yaşıyor?
Bu ışığı.
Aa doğru. Ben de B T K B B B B D
Ağzını çekiyorsun. <laughs> Evet, şimdi ne yapacağız?
Ne?
Aşağı ineceğiz. Ve ben ışığı şey unuttum. Anahtarı da alalım.
Evet anahtarı da alalım ve eşya inelim.
Şimdi kapıyı çekeceğiz. Ve çekelim.
Anam Kapıyı açık unuttuk.
Karamel.
Karamel içeri girdiyse bir ara. Ay hayır, hızlı inme. Dur. Arkadaşlar aşağı
Ayşe. Gel yavrum.
Hayır.
Cebin var mı?
İçeri giriyor.
Ya korkma, ne olacak?
Çık.
Cebin var mı?
Cebim yok.
Gerçekten elinde tut onu bakalım. Sen de çek, gel yavrum gel.
Bakın arkadaşlar.
Çek beni. <laughs>
Kedi çekiyorum.
Gel.
Sen, sen çek ya.
Ayşe sen gel.
Aa. Sen ne sanıyorsun bunu?
Üstüne üstüne atlarsa karar şey. Bak bak.
Ay Ayşe de orada arkadaşlar.
Bizi çek. Bizi çek. Miray yap.
Ama beni çek bir kere de.
Tamam bir kere de seni çekeceğim.
Bak kameraya bak çocuk.
Kalk yavrum kalk.
Ayşe çık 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 çık.
Oğlum bu benim oğlum. Bakın ayaklarım üstüne. Ayşe de oraya kaçtı.
Hadi bakalım. Hadi. Sen. Hadi gel oğlum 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 oturdu bak.
Üstüne atlarsa karışmam.
Oo, ne kadar seviniyor.
Oğlum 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 oğlum. Pireli oğlum.
Oo.
Çek bakalım kucağıma alayım şunu.
Pireli mi bu?
Ya.
Hayır ben kucağıma alacağım ya.
<laughs> Kucağına alırsan seni ısırır çünkü seni daha tanımıyor.
Beni tanıyor.
Hayır yani beni daha uzun süreden beri tanıyor.